Arkadaşlar, herkese selam. Bugün çok istediğiniz o PUBG oynayacağız. Herkes istiyordu, ben de sizi kırmak istemedim ve bu oyunu oynadım arkadaşlar. Yani ben de şu anda 29 seviyeyim, yani bayağı bir kastım ben sizin için. Gece gündüz arkadaşlar ben kupa kastım, böyle eşyalarım da burada. Çok bir şeyim yok. Ama iyiyiz yine. Böyle eşyalarım var arkadaşlar. Yani bugün PUBG oynayacağız. Yani bana istek atmak isteyenler de zaten adım belli burada. Mavi Ajans arkadaşlar. Arkadaşlar ilk adım benim HC02 idi. Sonradan kuzenim benden gizli bu adı yapmış. Ben de ad koymaya çalışıyorum ama olmuyor. Yani bir daha ad bulursam hemencik ben HC02 yapacağım. Neyse ilk maçımıza başlayalım. Zaten uzun sürüyor maçlar. Çok bir maçı oyunu uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar maça girince ben başta söylerim size. Herkese görüşürüz şu anda. Arkadaşlar size şimdi atlayacağım yeri de söyleyeyim şöyle. School yazan arkadaşlar. Orası okul ve çok güzel eşyalar ve bir de adam var birazcık böyle. İnsan böyle eğlenceli böyle. Oraya atlayacağım. Atladığımda görüşürüz. Arkadaşlar şuradaki okula atlamak istedim ama yapa yapa ben buraya gelebildim. Neyse buranın damında doğdum ama burası da bayağı iyi ya. Milyonlarca ev var zaten. Buradan da yalnız ben oraya bakarak adam öldürebilirim. Çünkü oradaki adamlar bayağı fazla. Böyle yaparım. Adamlara bakarım. Çok bir öldüremem de. Ama iyi olur. Neyse. Şöyle bir aşağı ineyim. Silah yok aga. Üf. Neyse bir tane tüfekli aldım. Tüfekli de idare eder yani ben. Kendime AKM falan alana kadar. Neyse bir alt katına çıkayım buranın. Tamam bu ev boşaltılmış. Yok. Bir şey anlamadım ama ben bu evden çıkıyorum abi. Ev boşaltılmış gibi aga. Oo. Bu da bana bir şey bırakmamış. Neyse arkadaşlar ben içeri giriyorum şöyle. Şu da beni takip etmek istemiş. 4 numara.
Neyse. Burayı kapatayım da kimse görmesin beni. Heh. Tamam aga, 10.45'imi aldım. SKS'mi de aldım. Tamam. Bayağı iyiyim. Dur. Şunu da kırayım. Şimdi aşağı ineceğim arkadaşlar. Ve oradaki okula dalacağım. Kim kimi yerse. Arkadaşlar oraya gidince görüşürüz. Çünkü arkadaşlar bu video çok uzun sürecek belki. Ben de bu videoyu uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar buranın camından atladım direkt. M614 var, onu da değiştireyim şu silahı. M416 ya da AKM var mıdır? Lan burada birisi var. Oha! Oha! Nasıl olur? Ya of, hiç keşke girmeseydim. Ya. Bunlara ben çağrı isteği atarım da ama yabancı insanlar, onlarla da konuşamam. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatmayacağım. Bir yer daha oynayacağım. Ama bu sefer ben diğerini oynayacağım. 8 takımlı falan oynayacağım. Onlar da güzel. Ay pardon. Rütbesiz arena. 8 ve takımlı ölüm maçı yapacağım. Bu arada arkadaşlar bana da istek atabilirsiniz. Daha yeni annem geldi de bir şey sordu. Burada ne varmış? Ha. <clears throat> Maç bir girsin de. Gitmişken acaba hiç sandığım falan var mı? Bir de parayla alayım. Birazcık tek kalmış. Ya hadi girsene maça. Neyse arkadaşlar, maça gelince görüşürüz. Arkadaşlar maça girdi bu arada. Arkadaşlar bu arada bir şey anlatayım. Ben bir kez de bundan 8 ve 8 takımlıya girdiğimde ne olmuştu? Bir tane çocuk vardı böyle benim altında. Numarası şeydi 1000. Yo pardon, benim o rakibim de. 1000'di arkadaşlar.
Neyse. Oha lan. Her takımdan bir tane var. Yani her ülkeden bir tane var neredeyse. Ben geçemiyorum. Biz mavi rengiz bu arada. Oha. Lan oğlum. Lan oğlum çok bir kaldı ya. 4-1 yeniliyoruz. Bu maçta bence yeniliriz. Arkadaşlar oyunlara bu arada hiç iyi değilim neredeyse ben. Çünkü ben PUBG çok iyi oynayan birisi de değilim yani. 29 seviyeyim ama öyle. Hemen dur lan. Plan yapacağım. Şu alttan gireyim derken. Lan oğlum. Hadi lan. Gel lan buraya. Ya ölüyordu işte. Saçmalığa bak. Bir dakika arkadaşlar. Annem arıyordu. Yani arkadaşlar bu telefon şu anda benim değil. Ben daha çünkü 9 yaşındayım. Annemler büyüyünce bana telefon alacak. Bu da annemin annesinin. Annemin annesi arıyor. Annem de markete gitti. Bilmem. Neyse. Yok ya böyle bir şey olmuyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Ben çok kötü oynuyorum ya. İki leşim tek var. Neyse şuradan bir kez bakayım. Kimse yok. Şuraya da bakayım. Vur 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 vur. Arkadaşlar bu arada ben daha yeni videoda olduğumu unuttum. Sesimi çıkarmadım da. Özür dilerim. Videoda olduğumu unuttum. Aa vallahi hakem mermisi hakem. Saçmalığa bak ya.
Ben şuradan atlayıp saldıracağım lan. Ya. Ya hak. Şimdi yenmedim mi lan ben? Ezip ezip geçeceğim lan hepinize. Oo. Yo hak. Yo hak. Yo. Neyse bu sefer ya hak yap. Yo. Ya yok bu sefer olmaz. Neyse ben şuradan şöyle bir geçeyim. Altı leşliyim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. 50 aboneye son 10-11 abone kaldı arkadaşlar. 100 aboneye de az kaldı yani bir. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Özellikle arkadaşlar abone olmayı. Yani bakın telefon kasıyordu ama ben yine de bunu indirdim. Bir de arkadaşlar bu telefon Redmi Note 8 yani. Bu telefonlar bu Redmi'lerde falan çok bir şey olmuyor. PUBG falan indirilmiyor. Ben ama sizin için indirdim. İsterseniz bir defa daha ben videosunu çekerim bu oyunun. Ya yenildik be. Ama demiştim yenildik. Demiştim. Çocuk leş 17 yapmış. Ben 7 leş yapmışım, yine iyiyim. Neyse arkadaşlar birazdan videoyu sonlandıralım. Yavaş yavaş. 11,5 12 dakika olmuş zaten. Tamam, hadi göster. İyi baya. Silahlarda seçer var mı? Bu değil. Bir saniye. Neyse ya. Bir kez yerinden sandık yerine girelim. Başka bu sefer kutu gelmiştir.
Gelmemiş. Neyse arkadaşlar, adım da Mavi Ajans. Yani eğer buraya girip Mavi Ajans yazarsanız ben burada çıkıyorum. Yani bir istek atacağım. Kendini ekleyemezsin. İşte arkadaşlar ben buradayım. Bulamazsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Profillerimi de gösteririm şöyle. Şu 4 var. Arkadaşlar bu da benim arkadaşlar eski profilim. Ben Twitter'dan şey yaptığım için hesabımı. Neyse. Aa, ay. Neyse. Arkadaşlar 6 tane kostüm var. İkisi süreli. 4'ü süresiz. Bunlar hiç yok. Bunlardan da böyle bir tane süreli, 5 tane şey. Şöyle eşyalarım var işte. Şunlar var. Neyse arkadaşlar. Video buraya kadardı. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.